Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Her şeyini hazırlayıp ama çekip de göstermeyi unuttum. Nane sirkemi anlatmaya çalışacağım. Hepsini doğradım, hazırladım. Ama yine de yani anlatırım inşallah. Bu naneleri ilkin önce altına 1 kiloya yakın elma doğradım. Ondan sonra üstüne nane doğradım. Baktım ondan sonra az gelecek. Elma kabuklarım vardı. Dolapta saklıyordum. Onu da size sır olarak vereyim. Onu da koydum. Tekrar üstüne nane koydum. Yani hemen hemen 2 bağdan fazla nanem, 3 bağ yakın nanem var. 1,5 kiloya yakın elmam var. Tam zaten yarı yarıya, zaten üstünde de su eksik kalacak şu kadar filan. Tam yani yarı yarıya ayarlamaya çalıştım. Bu şekilde yapmaya çalışırsınız. Nane sirkesi soğuk algınlığında, mide üşütmesinde çok iyi geliyor. Zaten tıbbi onu aromatik şey olduğundan, sebze olduğundan ilaç yapımında, ondan sonra kozmetikte de kullanılıyor. Daha da fazla araştırabilirsiniz kendiniz. Şimdi bunları bu şekilde ayarladım. Bir bardak böyle şeker. Ondan sonra bunu böyle koyuyoruz. Tekrar bir de yarım bardak. Bunu da böyle tekrar koyuyoruz. Üstüne de tabii ki her zamanki gibi hazır sulardan böyle koyuyoruz. Ne kadar alıyorsa artık. Hemen hemen 5 kiloya yakın alır. Bu zaten 2,5 kilo, 2 mi 2,5 kilo herhalde. 1 kilo suyum da burada var. Tekrar sirke şişemde ayarlamış olduğum suyum var. Daha da fazla alacak gibi. Tabii naneleri de bu arada tabii yıkıyoruz. Bir geceden güzelce temizliyoruz. Elmaları da öyle. Yıkayıp ondan sonra bir geceden bekletiyoruz. Arkadaşlar tekrardan bu kadar, yani üstüne gelecek kadar su görüyorsunuz. Tam yani yarı yarıya, yani bu kabarmış hal zaten suyu alınca. Ondan sonra böyle suyu tamamlıyorsunuz. Sabah akşam ana bağlayana kadar bu şekilde karıştırıyorsunuz. Zaten o ana bağladığı belli oluyor. Eğer ki sirkeniz kef yaparsa, sürekli kef yapıyor. O kefini sürekli üşenmeden ondan sonra her gün temizleyin. İnşallah ondan sonra tekrardan o kef kendi kendine bitmiş oluyor. Ya da baktınız kef gitmiyor. Onu tekrardan süzün, başka bir şişeye alın ya da şişenizi temizleyin, yıkayın. Tekrar koyun. Ondan sonra tekrar karıştırın. Ta ki ana bağlayacak. Ana bağladıktan sonra da tekrar o ana bunun üstünden ayrılacak. Tabi bunlar dibine çökecek. Ana da bunun üstünden ayrılıp şey diyecek.
Sirkeniz oluşmuş olacak. Ondan sonra da süzeceksiniz arkadaşlar. Yani çok faydalı bir şey. Tavsiye ederim. Peygamber Efendimizin gerçekten de unutulmuş şifalı sünnetlerinden biridir. Yani sünneti ise bu muhakkak gizli bir şifa vardır. İnşallah süzümünü de tekrar size göstereceğim. Çok teşekkür ederim. Beni de takip edip beğeni atarsanız çok memnun olurum. Hayırlı, sağlıklı günler. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.